Evet dostum, sıranın sana geldiğini umarım artık anlamışsındır. Yeni döneme yeni videolarla fena bir giriş yapacağız. Gel sana bir anlatayım. Merhaba dostum, videoya hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Önceki videolardan tanıyan arkadaşlar belki olur. Ben yine de kendimden kısaca bahsedeyim. İsmim Kemal, Marmara Üniversitesi Fizik Öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. Üniversite 1'den beri lise öğrencilerine fizik dersi anlatıyorum. Hala da anlatmaya devam ediyorum. Şimdi gelelim konumuza. Sana 10 numara 5 yıldız bir haberim var. Bu yıl YKS'de tamamen TYT fizik olsun, AYT fizik olsun fullüyoruz. Ve bunu seni sıkmadan hani video süreleri en fazla 20 dakika olacak ki ortalama 10-15 dakika arası olacak. Ve videolarda yeri geldiğinde araya editler giriyor. Videonun başında da fark etmişsindir zaten, beğeneceğini düşünüyorum bunları da. Yani aslında burada tamamen amacım sen masanın başına oturduğun sürece senin odağını derste tutmak. Sen birkaç videoyu izlesen zaten demek istediğimi anlayacaksın. İlk olarak TYT Fizik'ten başlayacağız. Bir ay içinde TYT Fizik'i bitireceğiz. Günlük 2 video izlesen çok rahat bir şekilde biter ve TYT Fizik'ten harbiden soru kaçırmazsın. Daha sonra AYT Fizik'e başlayacağız. Daha sonra denemeler, soru çözümleri derken bir bakmışsın üniversite sınavı gelmiş. Artık anlaştığımızı düşünüyorum bence. İlk TYT videosuna mutlaka beklerim seni. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bizden geri kalma. Kendine iyi bak. Bol bol çalış. İyi çalışmalar.